Evet. Bir aydan fazla oldu. Bakalım ilk marşta alacak mı? Ben de merak ediyorum. Yani cold start, bu soğuk çalıştırma sayılır mı? Sayılmaz aslında ama dur, şunu boşa alalım. Heh. Soğuk çalıştırma için daha zor şartlar gerekiyor ama yine de bakalım, yani tek de marş alacak mı? Ben de merak ediyorum. Aldı. Evet. Şimdi tek de marşı aldı. Demek ki akü başta olmak üzere marş motoru, ateşleme sistemi, enjeksiyon sistemi, yakıt pompası sağlıklı bir şekilde çalışıyor diyebiliriz. Tabii motorun çalışması için başka komponentler de var ama ilk akla gelen bunlar. Bir motor bu kadar zaman çalışmayınca muhakkak lastikleri kontrol etmek lazım. Aslında lastikleri daha sık kontrol etmek lazım ama yani haftalarca yatınca kesinlikle kontrol etmek lazım. Şu benzinlikten bir bakalım lastiklerin durumuna. Beton üstünde duruyordu sonuçta. Tabi burası çalışmadığı için burada bakamıyoruz. Lastikler soğukken bakabilsek iyiydi ama ileriden bakarız. Sanayinin içinden gidelim ya, bir değişiklik olsun. O zaman konumuza gelelim. Neden haftalardır motosiklet kullanamıyorum? E başlığa da yazdığım üzere korona oldum. <laughs> Yani çok şükür iyiyim ama böyle talihsiz bir dönem geçti. Tabii yani haftalarca sürmedi bu korona dönemi ama ondan öncesinde de havalar çok kötüydü. Bir türlü motosiklet sürecek fırsat olmadı. Hatta şu motosiklet eğitimi, aldığım eğitimi anlattığım videonun girişteki anons ve sondaki yani yorum kısmını da arabada çekmiştim yani o kadar fırsat olmamıştı. O da güzel bir video oldu. Motosiklet eğitimi ile alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler olursa o videoyu da şuraya koyuyorum. Dileyen bakabilir. <laughs> Neyse, onun da reklamını yaptığımıza göre. Bak sesimi titretiyor, yola bak.
Şimdi korona olduk, şükür atlattık. Süreçten de biraz bahsedeyim istiyorum. Henüz başına gelmeyen arkadaşlar, henüz koronaya yakalanmamış şanslı kesme. Yani çok da şanslı olmayabilir çünkü çember daraldı. Yani umarım bu videoyu izleyen ve henüz korona olmamış birisi olmaz ama çok olası gözükmüyor maalesef. Korona ile mücadele konusunda çok iyi durumda değiliz. Vaka sayısı olarak milyarlık Hindistan'ı geçtik ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bu tersten bir başarı öyküsü resmen. Şimdi o yüzden her an korona <laughs> olabilirsiniz. Ben e, geçirdiğim süreçten biraz bahsedeyim. Belki oradan faydalanacak arkadaşlar vardır. Yaklaşık dört gün kadar sonra, virüsü kaptıktan dört gün kadar sonra semptomlar gözükmeye başlıyor. Ben de öyle oldu. Nedir bu semptomlar? Böyle hafif kuru bir öksürük, baş ağrısıyla birlikte o şekilde başladı. Daha sonradan birkaç saat sonra böyle sırt ağrısı gelince heh, dedim tamam, bu işte bir sıkıntı var. Hemen atladım arabaya, eğitim araştırma hastanesine gittim. Gece on on bir falandı. Hani başlıca önerim, eğer o saatte gitme imkanınız varsa daha tenha oluyor. Sıra falan beklememiş olursunuz. Onu belirtmiş olalım. Ben de gittim. Zaten orada şikayetleri bildirince hemen teste yönlendiriyorlar. Testi yaptırdığımız anla birlikte zorunlu izolasyon süreci başlamış oluyor. Yani o andan itibaren evimize, artık nerede kalıyorsak oraya gidip kendimizi izole etmemiz bekleniyor bizden. Yasal olarak ve etik olarak tabii. Ben de test olduktan sonra eve gittim. Sabah e-nabızdan kontrol ettim. Sonuç pozitifti. Tabii yani izolasyonun sonlanması için ya negatif olması gerekiyor ya da işte pozitif olduktan sonra belirtilen süreyi geçirmek gerekiyor. İşte ben de pozitif olduğu için izolasyon sürecimiz sonlanmadı. Birkaç saat sonra bakanlıktan aradılar yetkililer. Dediler böyle böyle işte geçmiş olsun. Pozitif çıktı covid on dokuz testiniz, biliyor musunuz? Dedim biliyorum. Tamam, izolasyondasınız. Evet. E, kalmaya devam edin. Filyasyon ekibinden gelecekler. Onlar size gerekli bilgilendirmeyi yaparlar. Bu şekilde seyredecek süreç. Ya oradan git ya oradan ya. Ya oradan git ya oradan ya. Babasının tarlasında sanki araba sürüyor. Neyse biz konuya dönelim. Birkaç saat sonra filyasyon ekibi geldi. İşte ilaç getirdiler. O ara hane halkını da zorunlu izolasyona dahil ettiler. O şekilde oluyormuş. Yani aynı evde yaşadığımız kişileri de semptom göstermeseler de izolasyona alıyorlar. Annemle kardeşimi de benimle birlikte izolasyona aldılar. Tabi burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Hane halkı da izolasyona dahil olduğu için dışarıyla irtibat bir nevi kesilmiş oluyor, doğrudan irtibat.
O yüzden dolaylı olarak yani dışarıdan size erzak, ilaç vesaire, takviye gıda getirecek birisi yoksa bu aşamada sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden bu izolasyona girmeden önce bunun önlemini almakta fayda var. Yani e, semptom gösteren kişinin gitmesi doğru olmaz belki ama en azından e, diğer temaslardan birisi izolasyona girmeden önce e, bu alışveriş işini halletse iyi olabilir. Şayet dışarıdan tedarik edecek birisi yoksa. Onu belirtelim. Ee, ek olarak e, muhtemelen soracaktır ama yoğunluktandır, o anın durumuyla değişir, işte farklı şeyler olur, sormayı unutabilir.
Filyasyon ekibi.
Eğer bir rapor ihtiyacınız varsa, öğrencisinizdir ya da işte çalışıyorsunuzdur iş yerine vermek üzere, filyasyon ekibinde bunu talep etmekte fayda var. Daha sonra aile hekiminden de alabilirsiniz gibi gözüküyor ama şimdi öyle olunca ama geçmişe yönelik olur, bir şey olur, sorun yaşayabilirsiniz. Ee, yoğunluk var malum. O yüzden bu raporu talep etmekte fayda var. Onu belirtelim. Ee, bir başka detay olarak şimdi filyasyon ekibi diyor ki siz hepiniz izolasyondasınız. Tamam mı? Tamam. Biz şuradan şuradan gidelim de biz havada almış oluruz. İzolasyondasınız. Zorunlu izolasyonda çıkmanız, çıkamazsınız dışarı, yani çıkmamanız gerekiyor. Bir de o da sıkıntı, yani dışarı çıkarsanız ve bir şekilde H E S kodu sorgusuna takılırsanız direkt yurda yerleştiriyorlar. Bu süreci de hani evde geçirmek varken dışarıda bir yurtta izole edilmek herhalde istenecek son şeydir ki dışarı çıktığınızda başkalarının hayatında tehlikeye atmış oluyorsunuz. İşin o boyutu da var yani. Eğer e, bir ihtiyacınız olursa, bu ihtiyaç nedir? Sağlıkla alakalıdır. Yani bu tem- yakın temaslardan birisi de bir semptom gösterirse siz dışarı çıkmayın. Bizi arayın, yüz seksen dördü arayın ve gelelim biz test yapalım. Yani gerekeni o zaman yaparız ama siz dışarı çıkmayacaksınız, çıkmamalısınız diyor. E iyi diyor, güzel diyor ama olmaz ya. Yani evdekilerden birisinin ya da sizin bir sağlık desteğine ihtiyacınız olabilir ya da e, yakın temaslardan birisi semptom geliştirebilir. yüz seksen dörtten yani telefonla arayacağınız bakanlığın hattından çok medet ummamanızı <laughs> tavsiye ederim. E, maalesef bizim başımıza geldi çünkü annem de bazı semptomlar gösterdi. E, biz de aradık tabii, dedik ki böyle böyle yani gelin test yapın. Tabii diyorlar, her seferinde santrale bağlanıyorsun, meramını baştan anlatıyorsun. Fakat bir gelen giden olmuyor. Bak burası çok tehlikeli, kaygan bir yer.
Dört kere falan aradık. Yani ard arda günlerde. E dedik böyle böyle gelin test yapın, her seferinde tamam dediler ama işte yoğunluktandır, şundandır, bundandır bir türlü biz oradan sonuç bulamadık. Sonuç bulamamak <laughs> ne demekse. Ne yapıyorsun ya? Bunlar, bunlar şoför değil ya. Gerizekalı. Sinyali yakınca oluyor, ağzıma girebiliyorsun o zaman yani. Şeye çıkalım buradan bari, elli altılara çıkalım da elli altılar turda atmış oluruz. Hop. Heh, yüz seksen dörtten medet ummayın dedik. Ee, kardeşim ilerleyen günlerde ilçe sağlık müdürlüğünün bir WhatsApp hattını buldu. Oraya yazdık. Tabii o bir bot değil yani, karşımızda canlı bir insan var. Bir şekilde meramımızı anlattık ona. <laughs> Sağ olsun yardımcı oldu. Dolayısıyla buradaki tavsiyem de şu olacak. Şuradan bir geçelim de rahat rahat konuşayım aynı anda. Bütün işleri yapmak kolay olmuyor. Ha, şimdi konumuza gelelim. Neyse, bizim sürecimiz bu şekilde geçmiş oldu. Şükür iyiyiz, annem de iyi. Her şey yolunda. Hafif atlattık sayabiliriz. Nereye gidiyorsun ya? Amına ışığı. Işık da Allah Allah. Yani hafif atlattık diyebilirim. Çünkü yani ateşim olmadı. Nefes darlığım olmadı. Biraz halsizlik, eklem ağrısı vardı. Onun da büyütülecek bir tarafı yok. Böyle sanki eşin dostun hatırıyla <laughs> halı saha maçına gitmiş veteran gibiydim yani sabah böyle. Epey bir hamlık, hamlık gibiydi yani, öyle tarif edebilirim. Annem de iyi çok şükür. Bir sıkıntı yok o bakımdan. Yani misal tevellütü yetenler bilir. Bundan on sene oluyor herhalde. Ee, H bir N bir virüsü vardı, domuz gribi. Ben ona da yakalanmıştım. O korkunç bir şeydi yani bunun yanında bana göre. Bayağı ağır geçmişti bende o yani, insanın kafasını kaldıracak, gözünü açacak hali dermanı yoktu yani. Bir hafta falan sürmüştü o da. Böyle ben onu tarif ederken on x'lik bir grip gibi tarif ediyordum. Bu öyle olmadı çok şükür. Daha hafif geçti.
Şimdi hatırlıyorum yani yine bak o dönemde şeye gitmiştim. Kartal Devlet Hastanesi'ne gitmiştim. İşte gideyim bir ilaç milaç bir şey yazdırayım diye. Anam kediye bak. <laughs> Seviyorlar böyle taşıtların selesine oturmayı. Arkama bir Doblo geldi. Doblo bana sıkıntı <laughs> yaratabilir. Ha, Kartal Devlet Hastanesi'ne gitmiştim. Böyle ağzıma kaşkol dolamıştım yani. Kendimce tedbir alıyorum insanlara <laughs> bulaştırmamak için. Şimdi düşününce yani o şekilde toplu taşımaya binmek gerçekten kendimce önlem almış olmama rağmen tuhaf. Bir de o yani o kadar eskiye de gitmeye gerek yok. Şurada <laughs> bir sene önceki videoları, fotoğrafları falan görünce bir de nasıl tokalaşıyormuşuz. Yani tokalaşan kişiler bile insanın böyle kanım çekiliyor ya, nasıl temas ediyormuşuz diye. O işler bitti. Neyse, böyle belirtmiş olalım. Havalarda yani <laughs> düzeliyor demek isterdim ama düzelmiyor. Ama düzelecektir yani. Şurada Nisan, Mayıs artık motosiklet sürmeye daha fazla fırsat olur diye ümit ediyorum. Bu vesileyle herkesin Ramazan'ını kutluyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıklı günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kanalıma hoş geldiniz. Burası da çiftlik. Tersten görmüş olduk böylece. Şu arkamdaki Doblo'dan bir an önce kurtulmam lazım. Neyse, kapatıyorum. Herkese selamlar, saygılar.